Merhaba, ben acil tıp uzmanı Merve Dicle Erdoğan. Antalya'da özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında artan sıcaklıkla birlikte sıcak çarpması vakalarında belirgin artış görüyoruz. Sıcak çarpması vücudun aşırı ısınmasına bağlı ortaya çıkan hayati risk taşıyan bir tablodur. Genellikle aşırı güneşe maruz kalmak, havasız ortamlarda bulunmak ve ağır efor sonrasında gelişir. Belirtileri arasında 39 dereceyi aşan ateş, kızarık kuru cilt, bilinç bulanıklığı, baş dönmesi, kusma gibi şikayetler yer alır. Kronik hastalığı olanlar, bebekler ve yaşlılar daha risk altındadır. Antalya gibi sıcak ve nemli şehirlerde saat 11 ile 17 arasında dışarı çıkmamak, bol su tüketmek, serin ve açık renkli kıyafetler giymek riski azaltır. Sıcak çarpması vakasıyla karşılaştığımızda kişiyi hemen serin ve gölge bir yere almalıyız. Üstündeki kalın ve sıkı kıyafetleri çıkarmalıyız. Islak ve nemli bezlerle vücudu soğutmaya çalışmalıyız. Bilinci kapalıysa asla bir şey yedirip içirmemeliyiz, zorla yürütmemeliyiz. Hastayı gerekiyorsa yan yatar pozisyona alıp 112'yi aramalıyız. Unutmayalım, sıcak çarpması önlenebilir bir durumdur. Teşekkür ederim.